Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynuyoruz ama otuz birinci seviyede Ay Savaşı'nın elli üçüncü gideceğiz. Bu boyutu gayet kolay arkadaşlar. Hadi gel bir şunu alalım. En son o kadar topu seçmiştim. Ve böyle geçeyim. Böyle geçiyorum. Hayır, bir tane daha değil. Benim canımız kaldı. Uy, tam uzak. Şimdi o nasıl şey yapmadan benim kadar geçmem arkadaşlar. Sonra buradan atlayacağız. otuz üçüncü seviye. Simon. Hayır, cız olduk. Cız. Eylül'de de Red Ball dört var arkadaşlar. Eylül şu an yanımda. Hayır ya. Arkadaşlar hayır. Tam tam diyecek. Yıldız kalmadı. otuz dördüncü seviye. Ya çok çok zaman oldu. Ekstra güç hızı. Şöyle. Uy. Uy. Gel buraya. Gel dedim sana kaleci. İşte bu arkadaşlar. Ay oy. O sırada diyordu. Yaklaşacağız arkadaşlar. Sonra geleceğiz geleceğiz buradan atlayacağız. Bombalar ilerleyin. Allah bombacı.
Allah. Bombacının İbrahim, bombacı İbrahim'in üst kafasını atlayıp geçeceğiz. Aynen öyle. Geçtik. O, o bombacı, bombacı İbrahim de ölmüş. Şimdi uyudu. Uyuyor. Bakın bildiğin gibi. Ah. Çok yakınında dur. Hadi gel. Hoppa. Sonra ben yani, Kazım Usta'yı bir de çekek mi arkadaşlar? İlk bölümünü nasıl geçilir diye. Onu bir ara çekelim mi? Yorumlarda yaz. Onda sesim biraz az çıkmış. Koş koş uy ay u. Az az gördünüz. Ya iki canım varmış. Biraz kötü oldu. Yapımız çok. Koş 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 ve bu bölümü de geçiyor. Seviye seviye otuz sekiz. Hoppa ve zıpla, hayır yetişmeyecek. İşte bu, hayır uy. Arkadaşlar bir videomda düşmüştüm, şimdi düşmedim. Tamam. Hadi. Ay uy, gördünüz mü hareketi? Mükemmel hareket. Bu bunu şimdi videoya ekleyeceğim. Siz izleyin arkadaşlar. Bak. Bunda Ay Savaşı'nın hmm, Ay Savaşı'nın elli ikinci seviyesine geleceğim ama sonra onun devamını çekeceğim arkadaşlar. İşte. Sonra şuraya öyle geçeceğim artık. Ve bekle beni. Allah deli benim üstüme neden zıplıyor? Bekleseydim ben. Uy. Harika hareketler yapıyorum. Görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Gel. Ah.
Ya gazı gördüm, onun üstüne attım. İşte bu yıldız aldım. Ayı topumuz düşecek. <coughs> Kesin kesin. Aha o patladı. Arkadaşlar o patladı. Şimdi ben onun yerine artık geçebilirim o patladığı için. İşaret sesi bir şey çıkıyordu ama altından gitmiş. Bir tane yıldız kaçırmışız nasıl? Aha. Aa o patlamamış ondan. Patlamadan ölmüş. Çok zor. Bu bölümde geçene helal olsun. Vallahi geçtim. Ama kalenin üstüne gittim. Aha şimdi öldürdüm. Uy. O temizi ama şu korktum yandı ya. Aa aslında geri gelebilirdim. Yürüyerek. Yürüyerek. Ondan düştüm zaten. Hadi. Hadi. Go şöyle. Vallahi video. Hayır o yıldızı almayı unuttum hocam. Uy aslında ölüyorum. <laughs> Hayır. O kaleyi alamadım. Heh şimdi. Daha çok var arkadaşlar. Arkadaşlar. Sen şöyle izin oldu. İzin. Koş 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 koş. Zıpla hayır ya. Sadece yıldız var. Sen oraya git şimdi. Arkadaşlar bakın abi. O oraya gitsin. Hoppa gördünüz mü? Çok basit. İşte şimdi. Oha zıpladım. Allah hoppa. Hoppa. Checkpointimizi de aldık. Ah öldüm.
Uhi. Buraya biraz yavaş gitsek. Vay. Hayır dur. Ha, güzel bir hareket. Bu bölümü de geçtik. Tek üçüncü seviye. Uy. Uy. Ah. Bakalım kaç tane. Arkadaşlar bu kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ben atlayınca üstüne at. Nasıl da geçtim arkadaşlar? Bu niye korkuyorsun? Hayır. Ya biraz da orada tutarsa şey yapacaktı. İşte böyle oldu. Güzel. Onu oraya gittirmeye gerekiyor. Zıpla ve geç. Arkadaşlar seksen bölümün seksen tane görev bitirene helal olsun. Çünkü onlar rekor. Gel sen ona, sen onunla savaş. Ben savaşmam. Korkaklar gibi korkuyorum. Şuna bak. Ona vurunca bakın. Gördü, du, duyuyor musun? Ya sesini. Bakın. Gördünüz. Duydunuz mu arkadaşlar? Aa dedi. Durun, durun arkadaşlar, sesini açacağım. Kız sesini açacağım. Yes. Tamam. Oh, direkt. Dur, bir daha durdurayım, biraz da sesini kısacağım. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Duydunuz mu? Aa dedi. Aa! Umarım duydum, duymuşsunuzdur. Oh, o değilmişim. Uy. Şuraya gideceğim. O nereye çarparsa oraya gideceğim. Şimdi buraya. Oraya çarptı. Oraya gidemem. Oraya gideceğim. Şimdi buraya. Şuraya doğru. Allah. Ya. Oraya git. Oh. Direkt.
Aldım ya, bir bekliyorum. Sonra da hemen buraya geçiyorum. Ona bir bekliyorum. Şimdi buraya geçiyorum. Hayır, yapılacak. Buradan böyle atlıyorum. Galiba uy. Bu. Ya o değilmiş. Çok sıcak. Eso ha diyor. Öleceğiz. O öldü. Öleceğimizi biliyordum. Hadi Allah. Bakalım. Ya böyle tüm tutmak daha zor oluyor. Ama böyle. Düz tuttuğum için bu sefer böyle tutacağım. Yapamıyor sıcak olduğu için. Yok galiba benim de yetmez. Ama e, doksan dokuz artı doksan dokuz tabii ki de e, neydi? doksan dokuz. Arkadaşlar doksan dokuz artı doksan dokuz artı ay artı ne bileyim ben, neyse dur. doksan dokuz artı doksan dokuz doksan altı doksan e doksan altı doksan e yüz seksen yüz seksen yüz seksen ediyor. dokuz artı dokuz da on sekiz ediyor. Bir daha toplayacağım. doksan altı doksan doksan altı doksan yüz seksen sekiz altı sekiz dokuz altı sekiz H şey iki iki yüz on sekiz iki yüz on sekiz yok iki bin sekiz yok yok iki yüz sekiz. Bombacı İbrahimler gelsin, gönder gelsin. Gel. Ya yetişmedi, tam dibinde durmalıyım. Ya da şurada. Şurada durarsam da. Bak. Tam şurada. Galiba burada durarsam bir tane daha. Hmm. Şimdi burada durmam gerekiyor.
Ya. A yedi dedim ya. Senin canı kaldı. İnşallah beş dakikamı almaz. Yedik. beş dakikamı almasın değil. elli ikinci mi dedik biz? Evet. Şimdi nasıl geçeceğim? Neyse. Şöyle. Sen en ileride. Zaten hiçbir şey de yaramıyor. Eşek herif. Allah. Düştüm ya. Hmm. Direkt geçtim. kırk yedinci seviye. Direkt burada sağdan. Buradan atlayacağım. Arkadaşlar sonra da saniyeyle em, birinci bölümünün dokuz beşincisine kadar gideceğim. Bakalım yapabileceğim. Ben yaptım ama sizin için yeni çekeceğim. Yeni yapacağım yani. Arkadaşlar. Uhuhu. Çıkacaktım ama o kendisi çıktı. O ocana bastı. Ocana ne? Neyse. Bu bölüm bu bölümde geçtik. Tamam. kırk sekizinci seviye. Bir tane daha video çekmiştim. Onda e, arkadaşlar onda A M M'ye mi şey geldiğimiz için e, durdurdum. Hayır. Galiba hastaneye geldiğimiz için durdurdum. Otlu. Direkt geçtim ya. Direkt geçtim. Vah. Çocuk mu? Babam işe gidiyor. Baba. İşe mi gidiyorsun?
Evet.
Hı.
Klimayı açalım mı?
Evet. Video çek. Ya. Arkadaşlar bir türlü geçemedim.
Bahadır gel. Gel.
İşte bu. Bir de o lazerlerin içinden sıyırıp nasıl geçeceğim? Ya çok zor ki. Ya baştan mı başlamak gerekiyor ya? Ha! Şunu nasıl yapıyorlar? Kafası böyle çok çok şişik oluyor ya bazen. Vaa diyor bir de eksi altından herkes merhaba diyor ya. Onun kafası yani koskocaman oluyor. Vaa diyor bir de. Kafası kocaman olarken çok komik. Bir kere de video çekerken size göstereyim ama yok. Uhu, geçtim. Baba bizi öpeceğim mi?
Öpeceğim oğlum. Bak da öpeyim oğlum. Oh. Oh.
Video çekeyim.
Oh. Oh. Uy.
Saniye dedi işte bu.
Uy uzun benim. Kapıyı açık bırakmayın, tamam mı? Klima çalışıyor.
Tamam. Arkadaşlar babam işe gitti. Biraz e, akşam gelir. Ya da saat beşte mi gelir bilmiyorum. Galiba beşte gelecek. Ne bileyim ben. Neyse. Şuraya da gelecek. Oraya da var mı? İşte bu yokmuş. Bir de Baba ne izliyor? Galiba e, o binayla İtalya binayla karakterlerini var. Bu, bu ise çok zordu. Ben hatırlıyorum ama geçtim. Ucuna basıp geçtim. Ya bu ise daha zor. Ondan beş kat daha zor.